Herkese selam dostlar. Bajaj N250 ile beraberiz. Bugün böyle belirgin bir konumuz yok. Bu motorla hiç motovlog yapmadık. Onu fark ettim. Hep bir şeyler konuştuk. Şu nedir bu nedir şeklinde. Biraz da boş yapalım ya. Aklımıza bir şey gelirse o esnada konuşuruz. Çok rüzgar var ya. Niye öyle? Hava çok sıcak ama çok da rüzgarlı. Adam mont falan giymedim artık ya. Sağda solda bir de çalışmalar var. Şu an rüzgar olduğu için de bak şuralarda hep böyle tozlar falan uçuyor. Şuradan kaçalım abi. Ulan. <laughs> Ya şu olaya ne zaman alışacağım? Bir motordan diğerine geçince sinyalle korna arasında büyük sıkıntılar yaşıyorum. Burada kapalı. Her yer kapalı. Sorular geliyor bu bajajla ilgili. Biri depo mu oynuyor demiş ama herhangi bir oynama yok. Neresi oynuyor arkadaşın anlamadım. Hiç oynama yok yani. Ya depo oynaması şöyle olur. Eğer depo grenajın altında bir depo varsa o grenaj oynar. Ama direkt depo burası yani. Grenaj yok ki üstünde. Bildiğim kadarıyla. O yüzden bunun oynamaması lazım. Hadi yürüyün, birbirinize artistik yapacaksınız. Ha. XSR'ı da selamladık. XSR da güzel motor ya. 700 müydü 900 müydü o acaba? 700 herhalde.
Güzel makine de işte böyle biraz naked tarzında olduğu için bu da böyle gerçi ama o güçlü bir naked. Geçenlerde ben Hornet kullandım, yeni Hornet 750. Ya çok aşırı güçlü bir motor. Çok agresif yapmışlar. Bu abi ne zaman acaba beni öldürmekten vazgeçecek? Ya burada bir sürü boşluk var. Yani nedir bu kadar sola yanaşmak? Allah'ım ya Rabbim ya. Ortalayıp gidiyor ya. GSX-R mıydı lan o geçen? Senin ben ağzına tüküreyim. Sanki araba otobüs kullanmıyor da kayıkla geziyor bir yerde. Ağzını ayırıp sağa sola bakıyor. Ya durduk yere var ya, çok sinir ediyorlar beni bazen. Pidosan. Bu ne lan? Rüzgardan nefret ediyorum. Yazında kışında rüzgarı hiç sevmiyorum ya. Sevmiyorum abi ya. Sevmiyorum. Çok güzel bir tişört var üstümde. Geçen aldım. Nasıl göstereceğim? <laughs> Motosiklet temalı bir tişörtüm var. Şu an giderken zaten gösteremem. Bak. Şöyle bir. Gördünüz mü? Görünüyor mu? Açıyı nasıl vereceğimi bilmediğim için. Neyse, belki görünmüştür. Güzel, hoş bir tişört. Şuradan dönelim. Bulabilirsem sinyalin yerini.
Şuradan dönek. Arkadaşlar motordan da memnunuz açıkçası. Bazı arkadaşların motorunda stop etme sorunu oluyormuş. Ben de bir kere veya iki kere etti ama bir keresinde ya benden kaynaklandı. Ben stop ettirdim. İlkinde de emin değilim. Ya böyle bir yerde benzinliğimiz var, bilen bilir. Dayı önüne bak, önüne. Önünü el sallıyoruz da artık bizi görsünler diye. Önüne bakıyordu dayı gerçekten. Yani sağa dönecek ama önüne bakıyor. Ne diyordum ya? Oğlum bu motorla çok görünmez oluyoruz ya. <laughs> Valla motorumu şu an aradım açıkçası. Ne diyordum lan ben? Ha, stop etme sorunu. Yaşayanlar var, soranlar var. İşte sen yaşıyor musun falan filan diye soruyorlar. Yani yaşamıyoruz şu an. Çok daha bir kilometre olmadı ama hani yolda giderken Dominar galiba bir arkadaş yazmış. Dominar'ı mı ne varmış? Dominar 250. Sollamadayım diyor. Orada diyor stop ediyor diyor. Motor. Giderken de etmez herhalde. Bilmiyorum. Giderken stop ediyorsa zaten o başka bir sıkıntıdır. Şimdi soran arkadaşlar nasıl stop ediyor? Böyle duruyorsun abi, kalkacaksın. Ne bileyim çok yavaşladın falan. Hani giderken gaz varken zaten stop ediyorsa sıkıntı. Onu ayrıca gösterin abi. Burada YouTube'dan işte Google'dan falan cevap aramaya çalışmayın. Zaman kaybetmeyin yani. Ha, eldivenleri soran oluyor arkadaşlar. Berik eldivenler. Berik modelini bilmiyorum. Bir siteden almadım. Şurada şöyle güzel emoji gibi bir şeyler var. Logo. Bir alışveriş sitesinden almadım. Sıfır almıştım ama Instagram'da falan böyle motosiklet aksesuarları satan mağazalar var ya. Onlardan birinden almıştım, görüp çok beğenip. Gerçekten de çok güzelmiş. Soranlar da çok oluyor.
Arkadaşlar burası birazdan göstereceğim. Anıtkabir'in girişi. Atamızın ebedi istirahatgahının kapısı. Çalışma mı var orada? Böyle gidiyor işte. 5 viteste unuttum. <laughs> Ya oğlum yemin ediyorum size tavsiyem çok farklı motorları kullanmayın. Sürekli aynı motoru kullanın. Yani motor değiştirmeyecekseniz bir süre aynı motoru kullanın. Farklı arkadaşlarınız falan olur. Onların motorlarını kullanmayın. Her şey çok karışıyor. Artık aynı keyfi de almıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Çok fazla farklı motor kullanınca sanki aynı keyif alınmıyor gibi geliyor bana. Niyeyse. Elektrikli diyor, bisiklet diyor. Elektrikli. Hah. Oturmuş orada telefonla oynuyor ya. Oğlum yürüsene. En önde duruyorsun. Hop. Ha. Oğlum bu motora konfor sele de taksanız gerçekten selesi kaçtayız da işte gerçekten selesi olmuyor ya. Bak onu rahatlıkla eleştirebilirim. Seleyi yapamamışlar. Olmamış. Sele olmamış. Bu motorda ne eleştirirsin derlerse direkt sele abi. Onun harici her şey çok güzel. Bir sıkıntımız yok. Memnunuz. Ama selesi rahatsız. Şöyle ortalayalım da abi. Şerit bizim. Şerit bizim gibi davranmayınca biz, onlar da aynı şekilde bizim değilmiş gibi davranıyorlar. Böyle sağa sola durduğun zaman o da geliyor yanına geçiyor tabi.
Buraya biri geçsin diye kenara durmuş bu arkadaş diyor. Oraya geçiyor. Sonra ne oluyor bir müddet sonra aynı şey yapınca? Sen kenarda duracak bir araç gibi algılanmaya başlıyorsun. Toplum psikolojisi bu şekilde oluşuyor. O yüzden aracız biz. Hem de çok keyifli ve mantıklı araçlarız arkadaşlar. Motosiklet olarak. Şu an motosikletlerin adına konuşuyorum. Gölgelerin gücü adına var ya, bu da motosikletlerin gücü adına. Arkadaş sağımda herhalde de şu an, evet, kör noktada görünmüyor. Hala kör noktada. Şuradan dönüyoruz. Pardon ablacığım. Orada sana yol veremezdim. Yolun ortasında. Rodajını bitiremedik ya. Neyse birader artık binmeye çıkmaya başladı trafiğe. Kısa sürede bitirir. Ondan sonra şeyini yaparız. Ne onun adı? Rodaj bakımına sokarız. Hatta çekebilirsem onun videosuna çekerim. Ne tuttu, ne değişti falan filan diye. Ondan sonra rodaj bittikten sonra da top speedler ne gidiyor? Sonra da belki uzun yola falan çıkarız. Ne olmuş yine lan? Olay mı var? Ne var? Ha? Ne var? Ne oluyor? Ya bu korna nerede ya? <laughs> Bir şey var abi. Saat kaç oldu? 6:42. Doğru mu lan bu saat? Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ama lütfen kanala abone de olun. Videoyu da beğenin. Lütfen istirham ediyorum. Lütfen ya. Çok zor bir şey değil. Abonelik bedava. Bedava ya. Niye amalık yapacaksın? <laughs> Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.